Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beğenilerimizi atabiliriz. Ve önemli bir videoda tekrardan beraberiz arkadaşlar. Özel bir konudan bahsedeceğiz. Mavi su içecek kadın meselesini biz arada böyle video yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz. Derin konular. Derin konuları anlamak da kolay değil. Çözümlemek de kolay değil. Şimdi göksel bilgiler, gerçekleşen bilgiler, yıldızlardan, zelzelelerden, işte her neyse dünyadaki olan olaylardan <clears throat> habersiz değildir Allah. Allah her şeyi bilir. Her şeyi bilir, her şeyden haber alır, her şeyi görür. Alimdir. Dünyadaki gidişattan da haberi vardır. Ve kendi güçleri, kuvvetleri vardır. Mikail aleyhisselam ve orduları. Tarıkyıldızı vardır. Tarıkyıldızı bazı önemli insanlardan aslında onların yükselmesi için, anlaşılması için konuların mesaj verilir. Özel ve derin mesajlar anlaşılmak, bilgilerin anlaşılması. Mesela bugüne kadar 1600'lere yaklaşık bilgilerle hizmet ettik. Yani gerçekleşen bilgiler. Ama şimdi bu mavi suyu içecek kadın meselesi biraz daha şöyle bir şey. Mesela verdiğimiz bilgiler, gerçekleşen bilgileri elle tutulur bir tarafı oluyor. Mavi suyu içecek kadınla alakalı ise elle tutulur bir şey yok. Çünkü bu leduni bir bilgidir. İlmi ledun. Ama bir şey var. Bir ara bu mavi su içecek kadınla ilgili geçmiş videolarda anlatmıştım. İnsanların anlaması da gerekiyor. 100 tane kuş destek olacak demiştim ona. Ve bilim adamları o videodan sonra 100 bin kilometre gökyüzünde, 100 bin kilometre öteden kuş seslerini duyduklarını bilim adamları açıkladılar. Ben söyledikten sonra bu olay ortaya çıkınca aslında bazı kardeşlerimiz mavi suyu içecek kadınla ilgili, yani dedim ya, madem ki inanmıyorsunuz dedim, 100 kuş desteği verilecek ve bu olay da gerçekleşmişti. Aslında anlaşılacağı üzere bilgiler yerli yerindedir. Ama herkesin anlamasına da gerek yoktur. Herkes de anlayamaz. Tabii çok kişi kendi üzerine almaya çalışıyor. Kimisi diyor 3 tanedir, kimisi diyor 2 tanedir. Herkes kendi fikrini ortaya atıyor ama öyle değil.
Bu rüzgar olayı, Herebe olayı ayrıdır. Arı Kraliçe olayı ayrıdır ve diğerleri çok daha farklı ruhaniyetler var. Bunlar aslında ledun bilgilerinin en yüksek halidir. Mesela Bakara 3. ayette diyor ya, onlar gaybe inanır. Peki onlar gaybe inanır. Onlar dosdoğru namaz kılar ve onlar garibanları doyurur. Şimdi birincisine gelelim. Onlar gaybe inanır. Peki gayb nedir? Gayb bilinemeyen olayların anlatan, gaybten bilgi alan veya gaybten bilgi veren veya gaybten bilgiyi başkasına aktaran. Mesela göksel olaylar, melekler. Olay budur. Mesela Bakara 31. ayette Allah Adem Aleyhisselam'a melekler olmadan bilgiler vermiştir ve meleklere de sormuştur. Bu önemlidir. Melekler demişler ki sen vermeden biz bir şey bilemeyiz. Şimdi mavi su içecek kadın konusu ve diğer konular gayb olaylarıdır. Ledun olaylarıdır. Önemlidir. Kim bir şey diyor ki vahiy peygamberlere gidiyor. Vahiy peygamberlere gidiyorsa Musa peygamberin annesine de vahiy verilmiştir. Ayet var. Peki peygamber midir? Hazreti Meryem'e de vahiy edilmiştir. Arıya da vahiy ettik diyor. O arı. Kehf 65. ayette Musa peygamber ledun ilmine sahip olan bir kula gönderildiğini yazar. Kul demiyor ki Nebi ve Resul. Ve ledun ilmini bilen, gayb ilimlerine vakıf olan. Bunları hepsini bir araya getirdiğimizde Nahl 2. ayeti de ekleyebiliriz. Mümin 15. ayeti de. Dilediğimiz kullarımıza kendi emrimizden melekleri ruhla indiririz ve insanlara uyarsınlar diye. Allah dilediği kullarına dilediği kadar açar. Gaybi kimse bilmez derler. O gaybi kimse bilmez ayeti de var. O kıyamet saatinin bilgisidir. Kıyamet saatinden bilgi yok diyor. Çünkü Hz. Peygamber'e soruyorlar kıyamet ne zaman olacak? Pek yakın diyor ama tam saatini kimse bilmez. O gayiptir. O Allah'ın katında gizlidir diyor. Evet, bazı bilgiler Allah'ın sırları vardır, gayipleri vardır. Allah'ın birinci derecede gayipleri vardır zaten. Hatta melekler diyor ya, neden Adem'i yarattın, onlar bozgunculuk yapacaklar. Demek biliyorlar.
Ama Allah da diyor ki ben sizin bildiklerinizi de bilirim, bilmediklerinizi de. Demek meleklere de gayb vardır. Mesela Adem babamıza öğretilen esmaları melekler bilmiyordu. Allah sordu onlara. İşte Bakara 31 bakın. Melekler şaşırıyor. Hani Adem'in bildiği meleklere gayipti. Meleklerin bildiği Adem'e gayipti. Allah'ın bildiği kimsenin bilmediği de o da ayrı bir gayiptir ve o en üst derecede gayiptir. Ve Sebe 14. ayette Süleyman Aleyhisselam'ın ölümünü haber alamayan cinleri Allah aslında şöyle diyor. Eğer cinler gaybı bilselerdi Süleyman'ın ölümünden haberdar olurdular. Tekvir 24-25'te de şöyle diyor. O Kerim Allah'ın sözüdür diyor gayb. Ve 25. ayette de diyor ki kovulmuş şeytanın sözü değildir. Demek şeytan ve cinler yapamıyor. Melekler yapabiliyor. İnsanlar yapabiliyor. Peygamberler yapabiliyor. Bu bir makamdır arkadaşlar. Allah insana verir. Şimdi derin konular işte bu mavi suyu içecek kadının hayatında önemli bir yer alır. Önemli bir gizemdir aslında su. Su yeryüzüne indiğinde nur iner, bilgelik iner. Ruhta bir şahlanma olur. Ruhtaki frekansın yükseltilmesi ve nurlu yollarda hareket etmesine sebep olur. Su sadece dünyasal zannettiğiniz bir su değildir. O başka bir boyuttan gelen başka bir mekanizmadır. Yani başka bir şey bu. Yani bu öyle musluklarda bulunan bir şey değil. Onun için bu su meselesini iyi anlamak gerekiyor ve derindir. Tabii kişi buna uyumlu olması için uzun süreçli bir olaydır bu. Yani uzun süreçli. Hatta alabilir mi alamaz mı o da şüpheli bir durumdur. Kesinlik yoktur. Çünkü ben daha önceki videolarda bunun hakkında konuştum ve uyarılarda bulundum. Onun için kendini iyi bir şekilde hazırlamalıdır. Yediklerine, içtiklerine dikkat etmelidir. Frekansının yüksek olması gerekiyor. Beden frekansının. Yoksa zaten bazı dağılmalar olur. Ve çözümlenemez, çözümleyemez ve algılayamaz. Sıkıntılıdır. Onun için Allah dağı görür, karını yağdırır. Her ne olursa olsun sınava tabi tutulmuş, sınamadan geçirilmiş bu kadın az çok bir gelişim kat etti. Yani çünkü işin içindeki derinliği anlamaya çalıştı. Hayatındaki bazı sıkıntılardan arındı ve güzelleşmeye başladı. Tabii bu birinci hamleler, işte güzelleşmeler oluyor. En azından daha derin düşünebiliyor ve anlayabiliyor. Bu onun için kıymetlidir. Tabii ki zaman içerisinde daha iyi olması gerekiyor.
Daha güzel olması gerekiyor Allah'ın izniyle. Bu da zamanı geldiğinde ortaya çıkacak ve daha fazla güzelleşecek ve aslında bu ledun ilminin nasıl bir ilim olduğunu kendisi de anlayacak. Ama şu anda bazı gayb bilgilerinin kendisine iletildiğini bilebiliriz. Mesela bazı şeyi tahmin edebilir. Artık biraz pencereler açılır. İşte pencerenin üzerindeki tozlar kaldırılır. Kitapların üzerindeki tozlar kaldırılır. Ve bazı bilgileri alma konusu vardır. Ama bunun biraz daha yükseltilmesi, çoğaltılması frekansla alakalıdır. Çünkü frekans düşük olduğunda bilgiler de düşük olur. Frekans yüksek olduğunda bilgiler de yüksek olur arkadaşlar. Bu önemlidir. Zaman içerisinde dönüşmek ve güzelleşmek ve ağacın faydalı meyvelerinden tüketmek gibidir. Her ne olursa olsun, kainatın içindeki sırlar insanların ruhlarında güzel sonuçlara sebep olur. Güzelliklere sebep olur. Bunu neden söylüyorum? Çünkü insanlar bazen anlayamayabilir. Çözümleme sıkıntısı yaşayabilir. Tabii ki zaman içerisinde bunlar hepsi güzelleşecek, anlaşılacak. Allah'ın takdiridir. Her bir ilim Allah'tan gelir. Hiç kimse kendisinden bir şey katamaz. Allah dileseydi herkes tek ümmet olurdu. Tek ümmet olmamanın da demek ki belirli bir sebebi vardır. Allah'ın takdiridir. Hayat insanlar için aslında bir sırdır, bir sınavdır. Geçilmesi için. 13 sayısı önemlidir, 12 sayısı önemlidir. Sayılar da önemlidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda ayetler hep sayı, sureler hep sayı, iniş sırası. Hani bunlar önemlidir. Renklerin de mavisi var, yeşili var. Onlar da aslında bir sıradır, bir kümedir. Bir gruptur. Kuşların da öyledir. Ve aslında Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, meleklerden iki kanatlı olanlar var. Üç kanatlı, dört kanatlı. Yine sayı veriyor.
Sayılar bizim hayatımızda önemlidir ve sırlıdır. İşte sayı aslında mavi suyu içecek kadının hayatında da sırlıdır ve önemlidir. Elimizden geleni yapıp anlatmaya çalışıyorum. Güzellik olsun diye, anlaşılsın diye. Ama insanların kendi üzerine alması doğru değil. Herkes ayrı bir şekilde, herkes ayrı bir telden vurması değil, doğru değil. Hatta konuyu manipüle etmek de doğru değil. Zaten nasibi kiminse o içecek. Kimse onu zorla içemez. İstese de yapamaz. Zaten nasip olan insan onu alır. Nasiple alakalıdır. Çünkü bu bir güzelliktir. Mesela bir peygamber başlangıçta vahiy alamıyor belirli yaşına kadar, Hz. Musa gibi. Bir yaştan sonra ilim veriliyor, hikmet veriliyor. Bazı peygamberler çocukluktan beri verilmiş, bazı peygamberler sonradan verilmiştir ilmi. Bu da değişebiliyor. Evliyalarda da öyledir. Mesela kimisi hayatının belli zamanlarında dinden haberi yoktur ya da Allah'tan haberi yoktur. Sonradan açılımlar oluyor, tecrübeler ve güzellikler oluyor hayatında. Bunu iyi bilmek, iyi anlamak güzel ve kudretlidir. Gökyüzünden gelen bilgiler içinde boşluk yoktur. Hepsi düzenlidir, kıymetlidir. Anlayanlara selamlar, saygılar. Beğenilerimizi de atabiliriz arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olabilir ve katıla üye olmak isteyenler de üye olabilirler. Hepinize güzel bir şekilde dua edelim. Saygılar, sevgiler. Allah bize güç ve kuvvet versin. Başarı versin. Huzur versin, mutluluk versin. Her ne yaparsak yapalım Allah'ın takdiridir. Güzellikler olsun diye ülkemizdeki bütün garibanlara, mazlumlara sıkıntılardan korunmak için dua edelim. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Saygılar.